Dokuzuncu sorumuzda bize hangisinde eylemin aldığı ek, eyleme işi başkasına yaptırma anlamı katmıştır? Bu işi başkasına yaptırma arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ettirgen çatılı fiillerde görürüz. Fiil zaten geçişlidir. Aldığı ekle bir kere daha geçişli olur. Nasıl biliyor musunuz? Mesela okuttu fiilini ele alalım. Şimdi ben normalde bu fiilimin kökünün okumak olduğunu biliyorum değil mi? Bakın burada bir de T eki almış. Bir çatı eki bu, görüyor musunuz? Onu okumak olur mu? Olur. Geçişli değil mi? Peki onu okutmak olur mu? Evet, yine olur. Bakın geçişliyken bir kere daha geçişli oldu. Geçişlilik derecesi arttı ve burada işi başkasına yaptırma anlamı var. İşte biz buna ettirgen çatı diyoruz. A şıkkında günlerce bu belgeyi almak için uğraştı. Kelimenin kökü zaten uğraşmak. Burada bir kere R, T, D eklerinden birini de görmemiz lazım. Burada yok. Dolayısıyla bu olmaz. Kirazların dibini arkadaşıyla kazdı. Kendi kazdı. Birine kazdırmadı. O yüzden bu da olmaz. Benim kitabımı yarın gidip oradan ondan al. E zaten sen al. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Bütün bahçeyi öğrencilere temizletti. Bakın aynı okuttu gibi. Temizlemek var. Bir de temizletmek var. Hem çatı ekini almış hem de işi, temizleme işini başkasına yaptırma anlamı var. Yani ettirgen çatılı bir fiil bu. Bu yüzden cevap Denizli. Okuduğun yerlerin altını çiz derken zaten sen çiz diyor. İşi başkasına yaptırma anlamı yok. Sen yap diyor. Birine yaptırmıyor kendisi. Bu yüzden Denizli.